Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sü. Bekle. Bekle, sen üzüldün mü? Niye üzgünsün? Aa, Roblox mu kapandı? Aga be. Merak etme, üzülmene gerek yok. Çünkü Roblox yola çıktı, geliyor. Telefonunuzu şarj edin ve Roblox geliyor. Korkmayın.
Ama birkaç gün sonra açılıyor.
Evet, merak etme. Şu anda Roblox'a güncelleme geldi ve Roblox açılacak birazdan. Merak etme.
Evet, arkadaşlar Roblox açılmadı. Can Demir 3 gün sonra açılacak dedi, hala açılmadı.
Ama merak etmeyin. Siz Can Demir'in kanalına da gidin. O kanala da abone olun.
Bakın arkadaşlar, Roblox yazdım.
ve Hasan, gerek yok.
Roblox yazdım, çıkmadı.
Can Demir'e siz güvenin. Roblox açılacak. Bana da güvenin. Roblox yola çıktı, geliyor. Mustafa Sarıgül Başkan'ın dediği gibi. O yüzden üzülmeyin ve bu videoyu arkadaşlarınıza paylaşıp onları da mutlu edin. Merak etmeyin. Görüşürüz.